İşte nasıl zengin olursunuz? İşte şunu yapıyorum, şöyle zengin oluyorum, dropshipping yapıyorum, şu bu falan filan. Bunun temelde aslında gelirinizi arttırıp, biriktirip, yatırım yapıp veya iş kurup harcamalarınızı olabildiğince kısmaktan geçiyor. Aynı zayıflamak gibi. Aldığınız kalorinin verdiğiniz kaloriden daha az olması gibi. Yani giderinizin gelirinize göre daha az olup bir hisse senedine, Türk hisse senetleri veya yabancı borsalar, güvendiğiniz kaynaklara veya altına yatırım da olabilir. Altın ve döviz yatırımları enflasyona mağdur kalıyor. Ya özellikle altını bilmem ama döviz yatırımları. Çünkü orada da enflasyon var, yüzde beş, yüzde üç falan gibi olsa da. Onun yerine sağlam bir hisse senedine yatırım yapmak veya kendi işletmenizi kurup otomatikleştirmek bunu daha iyi bir çözüm olacaktır. Bunun sonucunda daha erkenden emekli olabilirsiniz. Veya geliriniz arttıkça hayat kaliteniz artabilir. Lüks harcamaları daha rahat yapabilirsiniz. Daha iyi giysiler, daha iyi teknolojik aletler veya ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz. Bunun gibi. Tabii bu Türkiye'de biraz zor. Çünkü gelir o kadar yüksek değil. Özellikle dolar bazında zaten ülkenin yarısı falan asgari ücrete çalışıyor. Ee, okuyup mühendis olsanız falan bile asgari ücretin bir tık üstünü alıyorsunuz falan. O işi de bulursanız iyi. Yine böyle bir durum var. O yüzden yurt dışına iş yapıp oradan döviz çekip oradaki dövizleri Türkiye'ye aktarıp ve Türkiye'de veya başka bir ülkede yatırım yapmak, iş kurmak veya hisse senedi almak gibi şeylerle hem bu ülke zenginleşebilir hem de kendiniz zenginleşebilirsiniz. Bunun yöntemi böyle. Ne yapabilirsin mesela? Atıyorum dışarıda bir kahve içmeyi daha az içebilirsin. Dışarıda yemeği daha az azaltabilirsin. Mesela araba alıp onun benzini veya sigortasıyla uğraşmak yerine evden çalışabilirsin. Veya toplu taşımaya binebilirsin. Toplu taşıma İstanbul gibi yerlerde birazcık sıkıntılı ve yorucu olabilir kalabalıktan dolayı. Onun yerine evden çalışmayı deneyebilirsin gibi şeyler.
Şey yapabilirsin mesela, Spotify aylık ücreti vermek yerine olabildiğince bunu kısıp mesela atıyorum YouTube Premium alırsın. Hem YouTube müzik var hem YouTube'da Premium'da ücretsiz, şey reklamsız bir şeyler izleyebiliyorsun. Mesela Spotify ücretini kesebilirsin. Bunlar benim yaptığım şeyler gibi şeyler yaparak kendini daha erken bir emekliliğe ve daha az çalışarak, daha az stres yaşayarak bir yaşama sürükleyebilirsin. Bu gibi şeyler. Bu gibi şeylerle zengin olabilirsiniz. Bunları böyle laf salatası yapıp işte retoriklerle size sunup e, size derslerini satmaya çalışanlar aslında kendi cebini doldurmaya çalışıyor. Bunların kuralları pasif gelir elde etmek ve yatırım yapmak, iş kurmaktan geçiyor. Ve çalışmanız lazım. Eşek gibi çalışmak gerekiyor.